Selam, bugün atamıza yapılan saygısızlıklar hakkında konuşacağım. Öncelikle shoplar buraya koymak istemedim. Zaten ilaha görmüşsünüzdür. Öncelikle birisini sevmeyebilirsin. Buna asla bir şey demiyorum. Ama ona hakaret etmek, yüzüne saçma sapan şeyler yapıp bunu komik sanmak gerçekten acınası. Adam zaten vefat edeli seksen altı yıl olmuş, ne derdim var. Ne yaptı size bu kadar saçmalayacak kadar, bunu hiçbir zaman anlamıyorum. Adam sizin özgürlüğünüzü sağladı. Ülke batmışken elinden tuttu, kurtardı. Tabii ki bunu tek başına yapmadı, yapamaz ama askerlere eğitim nasıl yapılacağını öğretti. Kendi ülkesine Türklere özel alfabe çıkartı, nasıl okuyacağınızı gösterdi. Lütfen biraz saygılı olun ya adamla kan davanız varmış gibi davranmayı kesin artık. Bir de Türkler sırf aboneyle daha fazla para kazanmak için saçma sapan videolarıyla atalarına hakaretler ettiler. Yok ben Suriyeliyim, Atatürk'te. Kimmiş ülke bizim cart cürt seyler. Lütfen bakın, lütfen kendinize not gelin ve Atatürk ile bütün askerlerin emeği olan ülkeyi notla kurtaralım daha fazla geç kalmadan. Amacım prim değil bu arada. Gerçekleri konuşuyorum. Suriyeliler gibi kendi atama laf atmıyorum. Ve yapmamda zaten daha çok konuşulacak şey var ama bu kadarı şimdilik yeterli, görüşürüz.